Emre baskı yapmıştı. İsmail. Veysel. İsmail. Diyadin Hüseyin'in olduğu noktaya Hüseyin'in şutu top kalecide kaldı. Ahmet. İsmail. Mahmut. Verdi takım arkadaşına bir şut. Direğin yanından out'a çıktı. Bilal. Top. Topu oradan çıkartmakta zorlanmıştı. Veysel. Bir vücut çalımıyla iki oyuncuyu düşürdü. Veysel. Ters tarafa doğru uzun bir top. Ahmet kafasıyla kaleye doğru gönderdi. Da İsmail sert bir orta, kaleci uzaklaştırdı. Seken topu Veysel aldı. Veysel, Diyadin, Veysel kaleci. Çok... Mahmut, Berk, Çağrı Berk'e doğru döndü. Berk, Berk'ten Mahmut. Ayak, ayak koyan Bilal, Veysel, Diyadin, Diyadin Hüseyin'e çıkarttı. Hüseyin Diyadin'e, Dala Spor öne geçiyor. yedinci dakika Dala Spor bir sıfır önde. Hüseyin tekrardan Diyadin iki sıfır. Rhino takımının hatasını affetmedi Dala Spor. Üst üste bulduğu gollerle farkı. Veysel son anda Emre'nin topuna ayak koydu. Deniz, Mahmut İyi çıkarttı oradan topu Dala Sporlu oyuncular. Hüseyin çok sert bir şut. Direğin yanından auto. Diyadin çıkarttı Hüseyin'e. Hüseyin kontrol etme. Belki de top ağlarla buluşacaktı. Emre çaprazdan şutu iki bir. Rhino takımı Emre ile farkı bire indiriyor. Köşe vuruşu kullanacak Dala Spor. Ahmet ortaladı. Veysel'in kafa vuruşu. Direği sıyıran top out'a çıkıyor. İsmail.
Veysel. İsmail. Direkt kale. Şanssız bir an. Direkte gitmeye çalışıyor. Diyadin'in sert şutu. Kaleci. Üstüne gitmese belki de topu ağlarla buluşacaktı. Son anda görebildi topu. Mahmut. Uzun bir top Emre'ye doğru. Emre dokundu. iki iki. Bilal. İsmail. Diyadin. Çağrı takım arkadaşıyla oynamak istedi. Ayakta kaldı. Rinol oyuncular. Kontra atak şansı Rhino takım için. Uzaktan bir şut. Diyadin. Veysel tek top Diyadin. Çaprazda şutunu attı kaleci. Emre paslaşarak kullanmayı tercih etti. Rinol oyuncular içeriye doğru bir orta. Defans uzaklaştırdı. En geride Berk. Berk oynadı Deniz'e. Deniz Emre'ye çıkartmak istedi. İsmail. Tekti Diyadin. Diyadin. Hüseyin. İyi kaçlar Hüseyin üç iki. Diyadin çok ince bir pas. Topun başında İsmail var. İsmail ortasını yaptı. Kaleciye çarpan top Emre'de kaldı. Emre kontra atak şansı Rhino takımı için. Emre şut şansı arıyor. Bilal kapatmaya çalışıyor. Emre araya oynadılar. İyi paslaşlar. Dönüp vurdu. Ahmet izin vermedi. Çağrı'nın şutu. Kaleci. Bilal. İsmail. Emre. Mahmut. Mahmut. Emre. Tek top tekrar Mahmut. Mahmut. Şık bir orta. Hüseyin. Kaleciyle karşı karşıya çok net bir fırsat kaçtı. Emre. Emre'nin pası. Şık çalımlar, bir şut. Kaleci çizgi üzeri. Diyadin. Mahmut topuyla oynamak istedi İsmail. Veysel. Hüseyin. Hüseyin'den pas. Bir şut. İki direğe çarpan top oyuna geldi. Karambol devam ediyor. Veysel'in şutu Emre'den. Emre. Ahmet.
Diyadin verdi pasını Veysel. Veysel Diyadin'e. Diyadin çıkarttı. Hüseyin bıraktı. Ahmet şutu, kaleci seken topu uzaklaştırabilecekler mi? Top Dala Sporlu oyuncularda kaldı. Köşe vuruşu kullanacaklar. Diyadin en geriye Ahmet'in olduğu noktaya Ahmet. Tekrardan Diyadin düşüncesi, kontra atak şansı olabilir. Şimdi bir kontra atak şansı Rhino takımı için. Hüseyin. Hüseyin kullandı. Baraja çarpan top Diyadin direkt önünde topu geri kazandı. Hüseyin geriye çıkarttı Ahmet'in olduğu noktaya. Riskli bir pas. Rhino takımı topu kaptı. Hüseyin şutu. Rakip oyuncuya çarpan top. Bir şut, top ağlarda. Top ağlarda. Diyadin. Direkt kale. Top ağlarda. Kaleciden büyük bir hata. dört iki. Emre iyi yumuşattı göğsüyle. Emre vurmadı, bekledi. Emre Çağrı'nın olduğu noktaya. Çağrı şutu kaleciden. Emre kullanacak köşe vuruşunu yerden orta. Orada bir karambol yaşanıyordu. Ahmet uzaklaştırdı. Kontra atak şansı Dala Spor'da. Hüseyin ters tarafa Diyadin'in olduğu noktaya Diyadin. Diyadin verdi. Veysel, Hüseyin paslaştılar. Direkt Hüseyin. Bu fırsatı tepti Dala Sporlar. Veysel, Ahmet, Hüseyin tekrar Ahmet'e. Ahmet'in şutu kaleci. Önde baskı sonuç getirebilir mi? Bilal içeriye doğru gönderdi. Out. Hüseyin, Ahmet. Ahmet, Veysel. Veysel araya Ahmet iyi paslaştılar derken Ahmet çok geriye çıkarttı. Şimdi kontra ataktan sonra takımı da Emre şutu aldı. Sert bir şut Berk'ten, defans vücut koydu. Deniz. Hüseyin kurtaramadı Ahmet. Diyadin. Veysel, Hüseyin iyi paslaştı Dala Spor. Veysel kurtarabilecek mi? Veysel şutunu attı. Defans topun başında Diyadin var. Diyadin Ahmet'e doğru çıkarttı. Ahmet muhteşem bir şut çıkarttı. Berk.
Bir şut İsmail, beş iki. İsmail o kadar oyuncunun arası. Orta geldi. İyi paslaşlar. Bir şut. O karambol. Deniz. Mahmut. Mahmut yükseklik kazandırdı. Emre tamamlıyor top ağlarda. Fark. İçeriye doğru Mahmut gönderdi. Top kalecide kaldı. Hüseyin. Diyadin. Hakem müsabakanın son düdüğünü